Evet efendim, şimdi Anadolu Üniversitesi ve TRT İşbirliği ile Almanya'nın Köln kentinde kurulan stüdyomuza bağlanıyoruz. Stüdyo konuğumuz Kamil Altay, Umut Yıldızı Derneği Başkanı. Efendim yerinizde misiniz Kamil Beyciğim? Yerleştiniz mi?
Yerleştik efendim, sizi izliyoruz.
<laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Önce bir duygularınızı almak isterim ben. Stüdyomuz hakkında ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz?
Valla arkadaşlar çok sıcakkanlı. Gerçekten samimi bir atmosfer.
Hı hı.
Tabii daha yeni olduğu için bazı eksiklerimiz var ama kısa bir zamanda bizlerin de desteğiyle sanırım güzel bir hal alacağını düşünüyorum buranın.
Aynen öyle, sizlerin desteğiyle.
Gerçekten de böyle bir ihtiyacımız vardı.
Hı hı.
Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim, biz teşekkür ederiz.
Sanırım hayırlara vesile olacak.
İnşallah öyle olacak. Şu anda karşı karşıya olmamız ve fikir teatisinde bulunabiliyor olmamız bile aslında bunun ne kadar hayırlı bir iş olduğunu gösteriyor diye düşünüyorum. Umut Yıldızı Derneği.
Tabii ki.
Efendim derneğinizin kuruluş amacını, neler yaptığını, faaliyetlerini şöyle bir başlatalım. Ardından detaylı sorularımız olacak. Buyurun lütfen.
Tabii ki. Biz korumaya muhtaç çocuklar yararına kurulmuş bir derneğiz. Madde bağımlılığı, engelliler, eğitim konusunda sorun yaşayan çocuklarımız olsun. Çeşitli alanlarda çalışmalarımız var. Yani korumaya muhtaç olan her çocuğun yanında olmayı amaçlıyor ve arzu etmekteyiz.
Evet. Hı hı.
Bir grup gönüllü arkadaştan kurulan bu derneğimiz kısa bir zaman içinde çok ciddi başarılara imza atmış durumda. Siyasi ve dini tüm ayrımcılıklardan.
2008 yılında değil mi?
Evet, 2008 yılında kurulduk ama evet, 2008 yılında kurulduk ama 2010 yılından itibaren aktif olarak çalışmaktayız.
2008 yılında kuruldu değil mi derneğimiz?
Daha önce yer sorunumuz vardı bizim. Ama bu sorunu hallettikten sonra 2010 yılından sonra özellikle Gençlik Dairesi'nin koruma altına aldığı çocukları ailelerine kavuşturma konusunda yaptığımız çalışmalarla çok ciddi başarılara imza atmış durumdayız. Ve şu anda Berlin Büyükelçiliğimiz Hürriyet, Sabah, Zaman ve Türkiye Gazeteleri işbirliğiyle de Türk aileleri koruyucu aile olmaya teşvik etmek için bir dizi çalışma ve proje içindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Sayın Altay, şimdi biraz daha aslında detaylara girmek isterim. Diyorsunuz ki Alman Gençlik Dairesi'nin koruma altına aldığı çocuklar. Bir defa bu çocuklar kimlerdir ve neden koruma altına alınıyorlar? Bu konuda lütfen aydınlatır mısınız bizi?
Tabii ki yani Gençlik Dairesi'nin amacı aile bütünlüğünü korumak, ailede mevcut olan sorunların çözümü için de aileye destek vermektir. Ama ben bu konuda sizinle istatistikler de paylaşmak istiyorum eğer izin verirseniz.
Buyurun.
2011 yılında 38.406 çocuk Almanya genelinde koruma altına alınmış. Bu çocukların 29.247'si Alman vatandaşı, 9.209 çocuk da göçmen olarak tabir ediliyor.
Hı hı. Evet.
Fakat şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum ben. Bu 29.247 çocuğun içinde 2000 yılında çıkan yasaya göre çocuklarımız direkt Alman vatandaşı olarak geçtiği için ne kadar çocuğumuzun koruma altında olduğu soru işareti.
Hmm. Evet. Evet.
Bunun gıyabında tabii Türk koruyucu aileler olmadığı için koruma altına alınan bu çocuklarımız yurt köşelerine veya Alman koruyucu ailelere verilmekteydi.
Hı hı.
İşte bizim geliştirdiğimiz projenin önemi burada ortaya çıkıyor. Biz de diyoruz ki bu çocukların ana dil, kültür ve dini değerlerini korumak için Türk ailelerimiz gençlik dairelerine müracaat ederek koruyucu aile olsunlar.
Evet. Evet.
Tabii keza gençlik dairesiyle mağdur vatandaşlarımız arasında da çok ciddi sorun ve sıkıntılar mevcut.
Hı hı. Nedir efendim bu sorunlar?
Bu sorun ve sıkıntıların şimdi biz bir defa genel olarak Gençlik Dairesi'nin ne kadar Türk veya Türk asıllı çocuğu koruma altına hangi sebeplerden aldığını öğrenmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra Gençlik Dairesi tabii ki ailede sorun olduğu için bu çocuklarımızı koruma altına alıyor ama bu yalnızca Türk çocukları için geçerli değil. Alman ve diğer ülke çocukları için de geçerli. Ne kadar sağlıklı bir eğitim alıyorlar orada?
Hı hı.
Ne kadar bu eğitim konusunda ne kadar bir başarı sağlanıyor? Yurttan çıkan çocukların kaçı üniversite eğitimini alıyor? Kaçı kötü etkiler altında kalabiliyor?
Hı hı.
Bu konularda tabii isteklerimiz var, genel isteklerimiz var.
Sayın Altay,
Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi, buyurun.
affedersiniz Sayın Altay, böyle bir takibe girme ihtiyacı duyulmuş. Yani Alman Gençlik Dairesi bu işi ne kadar sağlıklı yapıyor merak ediyoruz diyorsunuz. Neden böyle bir kuşku oldu? Neden, nedir soru işareti? Ne sıkıntılar yaşandı ki siz böyle bir şeye, böyle bir takibe ihtiyaç duyuyorsunuz dernek olarak?
Ama hanımefendi bunun olmaması zaten çok büyük bir hata.
Tabii.
Yani Gençlik Dairesi'nin himayesi altında olan bütün çocukların endişesi bu.
Hı hı.
Yani çocuğumuzu koruma altına alındı ama hangi ailede kalıyor, hangi şartlarda barınıyor, acaba orada sağlıklı bir eğitim alıyor mu diye sanırım bir mağdur ailenin yerine bir anne olarak koyabilirseniz kendinizi, eminim bu sizin de aklınızdan geçecektir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani Almanya genelinde 148 bin.
Mutlaka geçiyor ancak tahmin ediyorum bazı sıkıntılar yaşanmış. Yani kuşkular, insanın ne bileyim yüreğine su serpmeyecek sıkıntılar yaşanmış. Belli ki ailelerden de bu sesler yükseliyor, öyle değil mi?
Şimdi bakın bu sahada çalışan şu anda, yani Almanya'da bu çalışmaları başlatan ilk dernek olma özelliğine sahibiz. Ve şu anda hala sahada çalışan tek derneğim.
Hı hı.
Ama bizi izleyen bu Gençlik Dairesi mağduru ailelerin yüreğine su serpmek istiyorum.
Heh.
Onlara karamsarlık veya acılar vermek istemiyorum.
Evet.
Evet, ben sahada çalışan dernek olarak birçok sıkıntı görüyorum. Çok ciddi sorunlar görüyorum. Ve bu çocuklardan biz de korumaya muhtaç çocuklar yararına çalışan bir dernek olarak toplumsal sorumluluk anlayışıyla sorumluyuz. Onun için tabii ki ben bir dernek olarak ve dernek başkanı olarak böyle bir endişem ve korkumun olması boşuna değil. Yaşadığımız çok acı tecrübeler var. Bunlara dayanarak diyorum ki Gençlik Dairesi açık yüreklilikle Gençlik Dairesi mağduru tüm ailelere bu açıklamayı yapmak zorunda. Koruma altına alınan çocukların kaçı üniversiteyi bitiriyor ki ben bunu çok arzu ediyorum.
Gençlik Dairesi gerçekten böylesine devasal bir kurumsa ki himayesinde 148 bin çocuk barındırıyor. Bu çocukların geleceğinden toplum olarak bizler de sorumluyuz. Ne kadar sağlıklı eğitim alıyorlar? Üniversiteyi bitiriyorlar mı, bitirmiyorlar mı? Ne gibi negatif etkiler var? Bunları çözmemiz, çıkartmamız ve çözüm bulmamız bizim zaten sorumluluk alanımızda diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki efendim, koruyucu aile nasıl olunuyor? Bu konuda detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii şimdi koruyucu aile konusunda biz daha net bir hizmet vermek istiyoruz. Fakat bu mümkün olmuyor. Neden olmuyor? Her gençlik dairesi kendi bünyesinde yetki sınırlarını koruyarak bazı kararlar alabiliyor. Misal işte Münih bölgesinde bir gençlik dairesi birazcık Almancası olması yeterli derken Stuttgart bölgesi hayır ben dört dörtlük bir Almanca istiyorum diyebiliyor koruyucu aileye.
Hı hı. Evet.
Yani Almanya genelinde genel bir standardı yok. Gene tekrar bazısı çocuğa ayrı bir oda istiyorum derken bazısı öyle bir odaya ihtiyaç yok, diğer çocuklarımızın yanında barınabilir diyebiliyor.
Hı hı.
Ama Almanya genelinde ana kriterleri biz şöyle değerlendirebiliriz. Aileden bir kişinin çalışıyor olması, çocuk eğitimi konusunda tecrübe sahibi olunması ve Almancasının yeterli olması ana kriterler. Yani bu ana kriterlere sahip olan herkes en yakın gençlik dairesine giderek ben koruyucu aile olmak istiyorum diye müracaat edebilir. Ve dediğim gibi Almanya genelinde binlerce çocuğumuz Türk koruyucu aileler olmadığı için Alman koruyucu ailelerin yanında veyahut da yurt köşelerinde büyümek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Tabi orada Alman devleti eğitim konusunda, barınma, sağlık konusunda yeterli desteği vermekte. Ama o çocuklarımızın ana dil, kültür ve dini değerleri Türk aile yapısından uzak büyüdükleri için haliyle kayboluyor. İşte bizim bu projemiz, Ailenizde Bana da Yer Var mı projemiz sayesinde ve amacında bu çocuklarımızın ana dil, kültür ve dini değerlerine sahip çıkmayı amaçlıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bütün Türk aileleri de sizin aracılığınızla sesleniyorum. Lütfen orada yaşayan çocuklarımız onların da çocukları olabilir. Bu proje onların çocukları için de olan bir projedir ki Allah hiç kimseye böyle bir acı vermesin.
Hı hı. Amin. Allah korusun. Evet.
Duyarlılıkla gidip gençlik dairesine müracaat ederek bu çocuklarımıza sofralarında bir tabak çorba vermelerini hakikaten arzu ediyorum gönülden.
Harika. Peki sizin de söylediğiniz gibi ailenizde bana da yer var mı sloganıyla çıktınız bu projeye yola. Bir de vasilik projesi var. Onu da açar mısınız lütfen?
Evet, vasilik de çok önemli bir proje.
Hı hı.
Buna değinmenize de çok sevindim ve teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ailelerimiz maalesef şimdiye kadar kanuni haklarını bilmedikleri için senelerdir çocuklarımızı kaybetmişiz.
Hı hı.
Yani gençlik dairesi bir çocuğu koruma altına aldığı zaman anneye babaya şu soruyu yöneltmesi gerekiyor. Anne ve baba olarak görevlerinizi yerinize getiremiyorsunuz. Bu sebepten çocuğunuzu koruma altına almak istiyoruz.
Hı hı.
Fakat sizin görevlerinizi taşıyabilecek Çocuğun ana dil ve kültürü değerlerine sahip, dini değerlerine sahip, tavsiye edeceğiniz kendi çevrenizden biri var mı diye sorması gerekiyor.
Hı.
Ama maalesef şimdiye kadar böyle bir soru sorulmamış. Yani 2005 yılında açıklanan bir istatistiğe göre Gençlik Dairesi koruma altına alınan çocukların %85'ine vasilik yapmakta.
Hı hı. Evet.
Yani bu da çok ciddi bir oran ki vasinin de çok geniş yetkileri var.
Çok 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 ciddi bir oran. Hı hı.
Tabii ki. Yani aileler bu konuda tecrübe sahibi olsunlar, bilgi sahibi olsunlar. Şayet çocuklarının koruma altına alınma tehlikesi varsa tamam, ben anne ve baba olarak görevimi yerine getiremiyorum ama işte kapı komşum, iş arkadaşım, akrabam çocuğuma sahip çıkmak istiyor. Bu konuda girişimde bulunabilirler. Şayet Gençlik Dairesi buna itiraz ederse avukatları aracılığıyla aile mahkemesine de müracaat edebilirler.
Hı hı. Peki Sayın Altay, Umut Yıldızı Derneği olarak acaba iş bu noktaya gelmeden, yani Alman Gençlik Dairesi tarafından bir çocuğun koruma altına alınması fikri daha ortaya çıkmadan acaba o aileyle görüşüp bu durumun düzeltilmesi ile alakalı bir böyle bir gelişme, bir çalışma yapılabiliyor mu?
İşte zaten bizim amacımız bu. Yani biz 50 senelik Türk toplumu Almanya'da çeşitli dini ve siyasi dernekler açmışız. Fakat kendimize ait tek bir tane sosyal bir kurumumuz olmamış. Yani bunu yapmamışız biz.
Evet.
İşte bizim en büyük eksiğimiz ve hatamız bu. Bizim de zaten Umut Yıldızı Derneği olarak isteğimiz ve hedefimiz bu hizmeti vermek. Yani ailede bir sorun varsa oraya pedagojik bir destek vermemiz gerekiyor. O aileye kendi ana dilinde, kültüründe ve dini değerlerinde insanların pedagojik destek vermesi çok büyük bir önem taşıyor. Gene şayet çocuğumuz koruma altına alındıysa koruyucu aile ve vasi seçiminde de biz etkili bir görev almak istiyoruz.
Hı hı.
Zaten biz Alman Eyalet Gençlik Dairesi'ne ve Alman yetkililerinden bunu istiyoruz. Bize bütçe vermeyin, bize bu yetkileri verin.
Evet.
Evet, daha düne kadar çocuklarımız eğitim konusunda olsun, diğer konularda olsun sahipsiz olabilir. Ama bu dakikadan sonra Umut Yıldızı Derneği'nin kesinlikle böyle bir lüksü yok. Her bir çocuğumuz kendi evladımız gibi bir değere sahiptir ve kesinlikle onun kaybolup erimesine göz yummayacağız, bedeli ne olursa olsun.
Çok haklısınız.
Ki bu konuda değerli büyüğüm Kadir Dağlar Bey, eski Türk Veli Dernekleri Federasyonu Başkanı, tecrübesiyle böyle bir çalışmanın içine girdi.
Evet.
Ben umutluyum, sanırım Türk çocuklarına, Türk ailelerine hizmet verebilecek çok güzel bir kuruma imzasını atacaktır. İşte biz buradan duyarlı tüm vatandaşlarımıza, dostlarımıza da çağrıda bulunmak istiyorum. Umut Yıldızı Derneği korumaya muhtaç çocuklar yararına kurulmuş, samimiyetini ispatlamış, siyasi ve dini ayrımcılıklardan uzak bir dernektir. Bu çalışmalara gönüllü olarak destek vermek isteyen herkese bizim kapımız açık.
Hı hı.
Ve biz yaptığımız çalışmalarla ülkemizin çocuklarına sahip çıktığımız gerekçesiyle, ki bu samimi bir duygudur, şimdiye kadar hiçbir bütçe talebinde bulunmadık ve gene de tekrarlıyorum, ülkemizin her bir evladı canımızdır, ciğerimizdir, artık kaybetme lüksümüz yok. Ve bu konuda da manevi çok ciddi desteklere ihtiyacımız var.
Çok haklısınız efendim. İşte biz de sesinizi yükseltme konusunda size destek olmak amaçlı zaten buradayız. Alman Gençlik Yasası'nın Türkiye'de de uygulanması çalışmaları söz konusuymuş. Lütfen ondan da bahseder misiniz?
Ben de 8 yaşından beri evet sokakta çalışarak büyüdüm İstanbul'da. Hem çalıştım hem okudum. Tabii ekonomik sıkıntılardan kaynaklanıyordu. Aileme destek vermek amacıyla kendi isteğimle yaptığım bir çalışmaydı bu.
Hı hı.
Evet, orada çok büyük sıkıntılar yaşadım. Yani sokakta çalışan her çocuk her an tehlikeyle baş başadır.
Doğru.
Ve işte ben de oradan geldim. Ve bu aşamada hep bir abi eli istiyorsunuz. Yani sizi sahiplenecek bir güç istiyorsunuz. Evet, biz bu gücü bulamadık ve bunun bedelini de ödedik bir şekilde. Onun için derneği kurar kurmaz, Umut Yıldızı Derneği'ni kurar kurmaz ilk işim Türkiye'de bir gençlik yasasının ve hatta orada da gençlik dairelerinin olması için girişimde bulunmak oldu.
Hı hı. Evet.
Bunu da tabii sonuna kadar o acıları yaşayan biri olarak takipçisi olacağımı sizin aracılığınızdan da bildirmek isterim.
Harika, çok teşekkür ediyoruz. Peki Iraklı çocuklar için de yardım çalışmaları varmış. Bundan da bahseder misiniz lütfen?
Evet, bu konuda da bir çalışmamız var. Yani orada yaklaşık 5 milyona yakın yetim çocuk, 3 milyona yakın da engelli çocuk var. Kolu bacağı kopmuş çocuk. Bu konuda biz Avrupa Parlamentosu'nda bir dilekçe sunduk ve onlardan bize bir cevap da geldi.
Evet.
Yani gerçekten dediler orada çok büyük sorun ve sıkıntı var fakat gönderdiğimiz doktorlar dahi kaçıyorlar.
Hı hı.
Yani bizim Umut Yıldızı Derneği olarak maddi bir beklentiyle çalışma yapan bir dernek değiliz. Ki burada bu da görülüyor.
Hı hı. Evet.
Biz diyoruz ki yani oradaki 5 milyon yetim çocuğu, 3 milyon kolu bacağı kopmuş çocuğu maddi destek olsa dahi bir çözüm çıkartmamız mümkün değil. Ama biz dedik ki o savaşa katılan 17 devlet bu çocukların bu duruma düşmesine sebep olmuştur. Bu çocukların geleceklerini garanti altına almak da bu 17 devletin görevidir.
Hı hı. Onların yükümlülüğüdür.
Ve bu görevlerini yerine getirmeleri için cezalandırılması konusunda hukuki girişimde bulunduk.
Hı hı.
Yani biz farklı bir yol da çizebilirdik. Klipler çekip bütçeler toplayabilirdik vesaire vesaire. Ama bunların ben işte Umut Yıldızı Derneği bu şekilde bir çözüme ulaşılamayacağını düşünen bir dernek değildir.
Yani para, eğer bir para olacaksa, bir maddi kaynak olacaksa bu kaynağın çocuklar için doğrudan kullanılması yönünde adım atmak taraftarıyız diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bu çocuklara zarar veren, tabii ki yani o çocukların bakın Irak'ta hala o çocukların barınma ihtiyacı var, sağlık problemleri var, eğitim sıkıntıları var ve çok ciddi boyutlarda.
Evet.
Yani bunları maalesef kamuoyu bilmiyor.
Çok haklısınız.
Tabii biz bu olaya girişimde bulunurken siyasi bir mesaj da vermeyi kesinlikle düşünmedik. Yani bizim için önemli olan oradaki çocukların mağduriyetidir. Ki bu konuda bize de müracaat vardı.
İnsaniyet namına.
Kesinlikle.
Kesinlikle o amaçtan yapılmış bir çalışmadır.
Hı hı.
Ve altına imzayı attık ve sonuna kadar da o konuda takipçisi olacağımızı belirtmek isterim.
Hı hı. Efendim bu çalışmalarınızı Umut Yıldızı Derneği'nin çalışmalarını nasıl takip edebilir izleyicilerimiz? Nasıl başvurabilirler herhangi bir destek için?
Şimdi Gençlik Dairesi mağdur ailelerimiz bize rahatlıkla yardım isteyebilirler. Biz yaptığımız tüm hizmetlerimiz kesinlikle ücretsizdir.
Hı hı.
info@umutyıldızı.de adresinden bize ulaşabilirler. Ayrıca umutyıldızı.de adresinden de internet sayfamızdan da irtibat telefonlarımızı alabilirler. Bize ulaşmak o kadar zor değil. Tekrar Umut Yıldızı e.V. Facebook olarak da irtibata geçebilirler.
Hı hı.
Hizmete hazırız.
Harika. Yeter ki istesinler ve gelsinler diyorsunuz.
Yeter ki istesinler ve gelsinler ve desteklesinler de. Çünkü bizim genel manadaki görüşmelerimizde bu manevi destekler çok büyük önem taşıyor.
Desteklesinler. Hı hı, hı hı. Kesinlikle. Evet efendim, başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Gerçekten hakikaten insaniyet namına yapılması gereken çalışmalar bunlar. Destekçiniziz her zaman. Her zaman. Başarılar diliyorum.
Çok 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 teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun, hoşça kalın.